Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cura ile sazı size göstereceğim. <clears throat> Arkadaşlar bu cura, sazın ufağı. Bunun sesi saza göre ince oluyor. Birazdan göreceğiz zaten. Bu da saz. Bu da curanın büyüğü saz. <clears throat> Şöyle. Şimdi ilk olarak sazdan başlayalım. Kıvırcık Ali'nin Gül Tükendi, Tel Tükendi şeyini, <clears throat> Kıvırcık Ali'nin Gül Tükendi parçasının bir sadece bir bölümünü çalacağız. İkisinde de yavaş yapacağım. Sonra hızlı yaparım belki. Şimdi başlayalım. Elmiş. Sessiz ol, tamam mı? Videodayım şu an. Allah. Mesela bunun sesini duyduysanız hem sessiz olursun biraz. Şimdi <clears throat> cura. Bakın. Şimdi curanın sesine bakalım. Mesela curanın sesi biraz daha ince. Öyle bir şey. Cura. Cura ile saz aynı, sadece curada şu üst 3 şey var ya. Bakın arkadaşlar şöyle yapayım. Şu bir 1, 2, 3 var ya. Burada sazda bir tane daha var. 4. O da şu. Arkadaşlar şöyle yaklaştım biraz. Şu. Şu en alt tel. Kamera bir odaklansa arkadaki güneşten odaklanamıyor. Şöyle geçeyim ben oraya. Bakın şu en alttaki tel ikili ya. Sazda üçlü o. Şimdi göstereyim. Ondan sesleri farklı ve şeyden de dolayı. Abicim çık. Bakın. Saz şöyle geçeyim yine ben. Bakın sazda 1, 2, 3 tane bekle. Kamera ışığı kapatalım, kamera bir baksın. Oradan gözükmüyor, ben size buradan göstereyim. Bakın 3 tane farklı var. Şimdi mesela ondan dolayı hani doğru düzgün. Mesela şimdi ondan dolayı bunun en alt teline vurduğumdaki ses. Bakın en alt teline vuracağım, sesi dinleyin. Bir de curayı alalım. Bir de curanınkine bakın.
Hatta bakın penceresiz kaldım annenin de bir bölümü var. Böyle. Mesela onu bir de sazda yapalım. Sazda ses biraz daha kalın oluyor. Böyle mesela. Saz bir tık daha kalın. Sesi ve boyut olarak da saz daha büyük arkadaşlar. Hani şimdi bunları böyle tutsan sen. Sonra öyle. Şimdi arkadaşlar size boyutunu göstereyim. Mesela bakın şöyle. Bir taraf şu büyük olan saz, ufak olan cura. Mesela farkı da bu. <clears throat> Mesela bakın şöyle boyun uzunluğunda azıcık bir şey. Ama sadece curanın şu en alt yeri ufak, sazın orası büyük. Ondan dolayı öyle.
Abi bırakabilir miyim?
Şimdi ver abicim ikisini de. Şöyle yatıralım. Çıkarmış.
Abi bu arada ben dua okuduğum için sessiz okurum, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ilk saniye video durduruyorum. Tamam arkadaşlar geldim. Bakın şimdi şu ikisinin boyutuna. Fazla bir şey değil, değişmiyor da ikisinin boyutunda. Yine de bir göstereyim. Sadece saz mesela videoda ufak gözüküyor ama sadece saz iki kat daha büyük. Ya da yarım kat bir şey. İşte daha büyük saz. Diğerine, curaya göre. Şimdi curayı ben çalıyorum. Sazı da babam, ama ben de kendime bir ara saz almayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendime saz alınca zaten. Hatta buna babamın sazıyla da video atacağım size. Şu an tanıtım videosuydu öyle. Hatta <clears throat> size bir bunu sadece sazda yapabildiğim için sazda göstereceğim. Bakın nasıl çalabiliyorum sazı. Babam bunu bana öğretti. <clears throat> Bakın şimdi. Mesela bunun ne oldu anne? Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.